Merhaba, herkese iyi bayramlar diliyorum. Sınava da yaklaşık üç hafta gibi bir süre kaldı. Bu üç hafta içerisinde sizlerden gelen ve çok fazla soru talebinin olduğu konularla ilgili bu şekilde video açıklamalar yapmayı planlıyorum. Ee, öncelikle konu yoğunluğunun çok fazla olduğu yerler olan hareketli bölümlü protezlerde R P I ve R P A kroşeler bu videonun konusu olacak. Bununla birlikte hemen arkasından Kennedy dört protezlerde planlama unsurlarını ilgilendiren bir adet video ile bu konuya da cevap vermeyi planlıyorum. Son olarak oklüzyon prensipleri ve oklüzyon prensiplerine göre bir dişe iki diş ilişkisi, bir dişe bir diş ilişkisi, tüberkül tepesi, santral fossa ve marjinal sırt arasındaki ilişkiler, oklüzyon seçeneklerine göre interferanslar ve interferanslar varlığında aşındırılması gereken noktalarla ilgili birçok soru alıyoruz. Son birkaç gündür yine laminate vener restorasyonların endikasyon ve kontrendikasyonları vaka tipinde gelebilecek laminate venerlerle ilgili de birkaç adet güzel soruyla karşılaştım. Sınav öncesinde yaklaşık üç haftalık bu süre içerisinde bu konuların her biriyle ilgili video açıklamaları sizlere ulaştırmayı planlıyorum. Anlık cevap verebileceğimiz ve kısa cevaplarla anlaşılabilir kılabileceğimiz sorular için Telegram kanalını kullanıyoruz ama bazı soruların açıklamaları gerçekten Telegram'dan ya da yazılı olarak ifade etmek oldukça güçleşiyor. Bunlar için video açıklamaların daha faydalı ve verimli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla daha zor açıklanması, daha kompleks olan ya da üzerinde belli bir süre konuşulması gereken sorularla ilgili de bu şekilde YouTube kanalını aktif bir şekilde tutmayı planlıyoruz. Çok fazla vakit almadan isterseniz sosyal medya kanalıyla gelmiş bir soruydu ama bunun üzerine birkaç doktor arkadaştan daha R P I ve R P A kroşeleri ilgilendiren biyomekaniklerini, kullanım alanlarını, kroşeler arasındaki farklılıkların sorulduğu sorularla karşılaştım. Slaytımı ilerletiyorum. Soru kökünde sosyal medyadan aldığım sorunu orijinal olarak yazmayı tercih ettim slaytta ama bunun haricinde biraz önce bahsettiğim gibi özellikle R P A kroşeler, R P I kroşeler, R P I kroşelerin kullanım alanları, R P A kroşelerin kullanım alanları, bu iki kroşe tipinin birbirinden farklılıkları ya da kombinasyon kroşenin kullanım alanları gibi birden fazla soruyla karşılaştık. Bunlara ek olarak diğer bar kroşelerin sorulduğu sorular ile de karşılaştık. Fakat yakın bir dönemde sosyal medya kanalından aldığımız ilk soru bu şekilde olduğu için slayta da sorunun geldiği haliyle yazmayı uygun gördüm. Hemen sorumuza bakalım. Sorumuz diyor ki distal uzantılı hareketli bölümlü protezlerde R P I kroşeleri mi tercih etmeliyiz, kombinasyon kroşeleri mi tercih etmeliyiz şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Soru kökünü iki parçaya bölmek bizim için daha doğru ve faydalı olacaktır. İlk parçasını şu şekilde değerlendirelim. Distal uzantılı hareketli bölümlü protezler. Kimdir distal uzantılı hareketli bölümlü protezler? Kennedy bir ve Kennedy iki protezlerdir. Çünkü bunlar çift taraflı ve tek taraflı serbest sonlanan protezler olarak bilinmektedir. Dolayısıyla Kennedy bir protezler çift taraflı distal uzantıya sahiptir. Kennedy iki protezler ise tek taraflı distal uzantıya sahiptir. Peki Kennedy bir ve Kennedy iki protezlerde Serbest sonlu boşluğa komşu dişlerde R P I kroşeleri mi tercih etmeliyiz yoksa kombinasyon kroşeleri mi tercih etmeliyiz? Esasında bu sorunun cevabı olarak her ikisini de tercih edebiliriz. Fakat uygun endikasyon alanlarına göre R P I ya da kombinasyon kroşelerden bir tanesini tercih etmeliyiz. Soruyu geniş anlamda düşünecek olursak peki Kennedy bir ve Kennedy iki protezlerde, yani distal uzantılı hareketli bölümlü protezlerde hangi kroşeleri tercih etmeliyiz? Bu soruya verilebilecek en genel cevap fonksiyonel harekete izin veren kroşeleri tercih etmeliyiz şeklinde olmalıdır. Peki hocam fonksiyonel harekete izin veren kroşeler kimlerdir ve fonksiyonel hareket ne demektir? Bu fonksiyonel harekete izin veren kroşeleri ya da aşağıda yer alan kroşeleri açıklayabilmek adına yaklaşık iki tane uluslararası anlamda kabul görmüş textbook, kılavuz kitap. İki tane de Türkiye'de çok kıymetli iki hocanın bize kazandırdığı eserler taranarak genel bir video formatı oluşturmayı amaçladık. Öncelikle fonksiyonel harekete izin veren kroşe demek şu demektir. Kennedy bir ve Kennedy iki protezlerin en büyük problemleri serbest sonlu protezler oldukları için dişsiz boşluğa komşu olan dişlerin distale devrilmesi bu protezlerin en büyük problemlerinin başında gelmektedir. Peki bu dişlerin distale devrilmesi nasıl engellenebilir? İşte fonksiyonel harekete izin veren kroşeler aracılığıyla engellenebilir diyoruz. Bu noktada Kennedy bir ve Kennedy iki protezlerin en büyük probleminin terminalde yer alan dişsiz boşluğa komşu olan dişlerin distale devrilmesi olduğunu çözdük. İkincisi, bu dişlerin distale devrilmesini engellemek amacıyla fonksiyonel harekete izin verecek kroşelerin kullanılması gerektiğini de tamamladık. Üçüncü sırada peki şu var. Fonksiyonel harekete izin veren kroşeler kimlerdir? İşte bu kroşeler aşağıda görselde yer alıyor. Birincisi ilk sırada yer alan R P I kroşemiz fonksiyonel harekete izin veren kroşemizdir. İkincisi R P A kroşemiz fonksiyonel harekete izin veren kroşemizdir. Burada görsellerde yer alan T-bar kroşe, modifiye T-bar kroşe. Bu görselde görmüyoruz fakat bir sonraki slaytta göreceğimiz bir de Y-bar kroşe yine fonksiyonel harekete izin veren kroşelerimiz arasında yer almaktadır. Son olarak ise kombinasyon kroşe olarak ifade ettiğimiz büküm ve döküm kroşelerin bir kombinasyon olarak üretilen kroşemiz fonksiyonel harekete izin veren kroşe tipimizdir diyoruz. Buradaki seçeneklere bakacak olursak bir R P I, iki R P A, üç tane T-bar, modifiye T-bar ve Y-bar ve kombinasyon olmak üzere altı adet kroşe tercihinden bahsettik. Seçenekler bir hayli fazla. Dolayısıyla Kennedy bir ve Kennedy iki protezlerde dişsiz boşluğa komşu dişlerde altı adet kroşe kullanabiliyorsam ben bu seçenekleri nasıl daha düşük sayıya indirebilirim ya da sınavda karşıma çıktığında bunları nasıl kolaylaştırabilirim diye bakmamız gerekiyor. İlk etapta R P I ve R P A bizim çok fazla duyduğumuz iki kroşe tipi. Burada bilinmeyen bir nokta şu olabilir. Kroşe R P I bir kısaltma, R P A bir kısaltma. Peki bu kısaltmanın içerisindeki bu harfler neden var ve açılımları nelerdir? Burası önemli bir noktadır. R P I kroşedeki her kısaltma, yani R harfi burada, P harfi ve I harfi kroşenin bir adet unsurunu ifade etmektedir. Aynı şekilde R P A kroşede yer alan R harfi, P harfi ve A harfi kroşeye ait her bir unsuru simgelemektedir. Peki bu unsurlar kimlerdir hocam? R P I kroşede yer alan R harfleri rest yani tırnakları ifade etmektedir. İşte R P I kroşemdeki R harfi mezioklüzel tırnağı ifade etmiş oldu. Kroşenin kısaltmasında yer alan P harfi proksimal plağı ifade etmektedir ve proksimal plağın burada. Burada yer alan I harfi ise kroşenin tutucu unsuru olan I bar kroşeyi kısaltmaktadır. Dolayısıyla R P I kroşeler demek bir adet mezioklüzel tırnak, rehber düzleme yerleşmiş olan bir proksimal plak ve undercut hattına yerleşmiş olan bir I bar kroşenin bir arada kullanıldığı kroşe sistemini ifade etmektedir diyoruz. R P A kroşelere bakacak olursak yine R harfi mezioklüzel yüzde yer alan tırnağımı, P harfi proksimal plağım, rehber düzlemde yer alan proksimal plağımı, A harfi ise yine undercut bölgesine yerleşmiş olan Akers kroşemi ifade etmektedir diyorum. Dolayısıyla R P A kroşede yer alan her harfte kroşenin bir unsurunu ifade etmiş olmaktadır. Kroşenin bu benzersiz yapısından dolayı hem R P I kroşeler hem de R P A kroşeler Kennedy bir ve Kennedy iki protezlerdeki fonksiyonel harekete izin veren kroşelerdir. Peki fonksiyonel harekete izin veren kroşelerimiz sadece R P I ve R P A kroşeler midir? Hayır, biraz önce de saydığımız üzere T bar, modifiye T bar ve Y bar kroşelerimiz de diğer fonksiyonel harekete izin veren bar kroşeler arasında yer almaktadır. Son olarak da büküm ve döküm kroşelerin bir kombinasyonu olarak üretilen kombinasyon kroşeler bizim Kennedy bir ve Kennedy iki protezlerde kullanabileceğimiz ve fonksiyonel harekete izin veren kroşelerimizdir diyoruz. Yukarıda yer alan sorunun cevabını tamamladık. Fakat aldığımız sorular içerisinde bir R P I kroşeleri nerede kullanmalıyım? R P A kroşeleri nerede kullanmalıyım? R P I kroşelerin diğer bar kroşelerden farkı nedir? Kombinasyon kroşelerin avantajları nelerdir? Hangi durumlarda kullanılır? Ya da R P I kroşeleriyle bar kroşeler arasında bir kıyas var mıdır? R P I kroşe yerine örnek veriyorum bir T bar kroşe kullanabilir miyim? Y bar kroşe kullanabilir miyim? Modifiye T bar kroşe kullanabilir miyim? Bu soruların cevabını verebilmek adına slaytımızı ilerletiyoruz. Öncelikle R P I kroşeler ve diğer bar kroşeleri ele alacak olursak sorumuz R P I kroşelerin diğer bar kroşelerden farkı nedir? Burada yer alan görselleri uluslararası olarak kabul gören iki adet kaynak kitaptan aldık. Renkli olarak gördüğümüz görseller burada McCracken adını verdiğimiz hareketli bölümlü protez kitabından alınmış görseller. Sağ tarafta siyah beyaz olarak gördüğümüz görseller ise Stewart adını verdiğimiz yine hareketli bölümlü protezlerde uluslararası anlamda kabul görmüş ve kullanılan bir kitaptan aldığımız görselleri ifade ediyor. Öncelikle R P I kroşeleri değerlendirecek olursak bir önceki slaytta şunu ifade etmiştik. Mezioklüzelde yer alan tırnak R harfini, burada proksimal plak rehber düzlemde yer alan proksimal plak rehber düzlemde e, bulunan proksimal plak P harfi ifade etmekte ve son olarak undercut hattına yerleşmiş olan I bar kroşemiz de I harfini ifade etmektedir demiştik. Dolayısıyla R P I kroşelerin diğer bar kroşelerden farkı ne? Mezioklüzelinde yer alan bir adet mezioklüzel tırnağımız var. Rehber düzleme yerleşmiş bir proksimal plağımız var. Bir de undercut bölgesine yerleşmiş bir I bar kroşemiz var. Acaba üçlü bir sistemden oluşması diğer bar kroşelere karşı bu kroşeyi daha avantajlı bir hale getiriyor mu?
Ardından bakacak olursak McCracken, yani renkli görselleri aldığımız kitap tüm bar kroşeleri içerisinde R P I kroşeleri daha öncelikli olarak ifade edildiği bir kaynak kitaptır. Diğer bar kroşelere karşı biraz daha avantajlı ve üstün olarak tutmaktadır diyoruz. Yani McCracken'a baktığımız zaman R P I kroşelere dair çok daha kapsamlı açıklamalar görüyoruz. Fakat T-bar, modifiye T-bar ve Y-bar kroşelere dair çok kapsamlı açıklamalara bu kitapta rastlayamıyoruz. Hemen ikinci görsellerin alındığı kitap olan Stewart'a geçecek olursak, Stewart'ta ise T-bar, modifiye T-bar ve Y-bar kroşelerle ilgili çok daha detaylı ve kapsamlı bilgilere rastlayabiliyoruz. Öncelikle ilk görselimizde yer alan T-bar kroşeyi görüyoruz. T-bar kroşe için Stewart'ta ifade edilen kavramlar şunlar. Kennedy bir ve Kennedy iki protezlerde kullanılabilecek bir kroşe tipidir. Fakat undercut'ın meziobukkal yarıda yer aldığı vakalarda kullanımı kesinlikle önerilmemektedir şeklinde bir ifadeyle karşılaşıyoruz. Bu bir. İkincisi, yine undercut hattının oklüzel üçlüye yakın olduğu vakalarda T-bar kroşe kullanımından kaçınılması gerektiği de ifade edilmektedir. Peki hocam neden undercut hattı oklüzel üçlüye yakınsa T-bar kroşelerin kullanımından kaçınılmalıdır? Çünkü undercut hattının oklüzel üçlüye yakın yer alması durumunda T-bar kroşenin kullanımı gıda retansiyonuna neden olacaktır ve bu bir handikap olarak karşımıza çıkmaktadır. Yine undercut hattının meziobukkal yarıda yer alması da kroşenin fonksiyonel harekete izin vermesini engelleyecek bir durumdur. Ve undercut hattının meziobukkal yarıda yer aldığı, undercut hattının oklüzel üçlüde yer aldığı durumlarda T-bar kroşe kullanımı Stewart'ta önerilmeyen durumlar arasında yer almaktadır. Hemen geçiyorum. Altında yer alan modifiye T-bar kroşeyi görüyorum. İki kroşe arasındaki farklılığı görecek olursak modifiye T-bar kroşede şu bölgede yer alan kolun eksik olduğunu görüyoruz. Peki bu bölgede yer alan kol neden eksik? Bu bölgede yer alan kol T-bar kroşenin stabilizasyon amacıyla yerleştirilmiş bir koldur. Estetiğin arttırılması amacıyla stabilizasyonu sağlayan bu kol modifiye edilerek kroşe tasarımından çıkarılmış ve sadece retansiyonu sağlayan bu bölgedeki yarım kısım bırakılmış. Bu tabi estetik olarak bir avantajı oluşturmuş ama stabilizasyon dengeleyici unsur açısından da bir handikap ortaya çıkarmaktadır. Stewart'ta yine modifiye T-bar kroşe ile ilgili çok daha kapsamlı bir açıklama görmüyoruz ama T-bar kroşelerin kullanım alanları ve sahip olduğu genel özellikler modifiye T-bar kroşe içinde ifade edilmektedir. Son olarak altta yer alan Y-bar kroşeye geçtiğimde ise yine Stewart'ta ifade edilen durum şu. T-bar kroşelerle modif, e, Y-bar kroşelerin birbirleriyle aynı biyomekaniğe sahip olduğu ve kullanım alanlarının birbirine benzer olduğu ifade edilmekte. Dolayısıyla Y-bar kroşeye dair çok böyle kapsamlı açıklamalara yer vermekten ziyade T-bar kroşenin bir tekrarı gibi anlatılmakta. Yalnız Y-bar kroşe ile ilgili olarak biz şu yorumda bulunabiliriz. Y-bar kroşenin kapladığı yüzey alanına bakacak olursak T-bar kroşeye göre daha büyük bir yüzey alanı kapladığını görüyoruz. Dolayısıyla T-bar kroşeye göre estetik olarak biraz daha handikaplı bir kroşe tipi. Bununla birlikte T-bar kroşe için birebir aynı olarak ifade edilen bir kroşe tipi ise yine undercut hattının oklüzel üçlüde yer aldığı durumlarda ve bununla birlikte undercut'ın meziobukkal yarıda yer aldığı durumlarda ben Y-bar kroşeyi kullanmamam gerektiğini Stewart'tan çıkarım yapabiliyorum. Çünkü T-bar kroşenin aynı tipte bir kroşe olduğu ve aynı kullanım alanlarına sahip bir kroşe olduğu ifade edilmekte. Dolayısıyla R P I kroşelerin diğer kroşelerden farkı neymiş? Birincisi R P I kroşemin tutucu alanının bir I bar kroşe olmasından dolayı yüzey alanı diğer kroşe tiplerine göre çok daha küçük. Dolayısıyla birinci avantajı budur. Yani diş yüzeyindeki temas ettiği yüzey alanı T bar kroşe ve Y bar kroşeye göre daha küçük görünmekte. En büyük avantajlarından bir tanesi ise burada mezioklüzel bölgede yer alan tırnağı görüyorum. Mezioklüzelde yer alan bu tırnak protezin biyomekaniği içerisinde bir primer dengeleyici fulcrum ekseni olarak görev görmekte. Dolayısıyla primer dengeleyici bir fulcrum ekseni olması posterior bölgeden uygulanan oklüzel kuvvetler açısından avantajlı bir durum ortaya çıkarmaktadır diyorum. R P I kroşenin diğer bar kroşelere göre iki adet temel avantajını sayabiliyorum. Bununla birlikte burada yer alan kroşelerle ilgili de iki adet handikap sayabiliyorum. Birincisi undercut'ın oklüzel üçlüde yer alması, ikincisi ise undercut'ın meziobukkal yarıda yer alması. Şimdi bu noktada undercut'ın meziobukkal yarıda yer alması ile ilgili birçok farklı kaynakta farklı ifadeler bulunuyor. McCracken'da ben undercut'ın meziobukkal yarıda yer alması durumunda R P I kroşenin kullanılıp kullanılamayacağına dair bir ifade okumadım. Fakat e, Stewart'ta undercut hattının meziobukkal yarıda yer alması durumunda T-bar kroşelerin kesinlikle kullanılmaması gerektiğini biliyorum. Aynı zamanda Ankara Üniversitesi'nden e, Profesör Doktor Funda Akaltan Hoca'nın kazandırdığı kitapta ve İstanbul Üniversitesi'nden Olcay Şeker Hoca'nın kazandırdığı kitapta undercut'ın meziobukkal yarıda yer alması durumunda bar kroşelerin tamamından kaçınılması gerektiğine dair de bir ifade var. Bu noktada biraz esnek davranmak gerekiyor. Ben protez soruları son tekrar kitabında undercut'ın meziobukkal yarıda yer aldığı durumlarda Akers kroşelere, R P A kroşelere dönülmesi gerektiğine dair bir ifade de bulundum. Çünkü dört tane kaynak kitabın bir ortalaması olarak şurada yer alan üç kroşenin meziobukkal yarıda undercut varlığında kullanılmaması gerektiğini biliyorum. R P I'ya bir soru işareti koyuyorum. McCracken çünkü çok açık olarak ifade etmiyor. Fakat e, yine Türkçe kaynakları da değerlendirdiğim zaman meziobukkal yarıda undercut varlığının bir bar kroşe kullanımı için kontraindikasyon oluşturabileceğine dair de bir ifade yer aldığını biliyorum. Demek ki R P I kroşelerimin diğer bar kroşelerden farkı neymiş? Mezioklüzelde yer alan tırnağı posterior bölgeden uygulanan oklüzel kuvvetler karşısında bir avantajı oluşturuyormuş. İkincisi I bar kroşemin hem T hem Y bar kroşeye göre diş yüzeyinde temas ettiği alan daha düşükmüş. Bu noktada McCracken zaten birinci alternatif olarak R P I kroşeleri diğer bar kroşelerden daha üstün tutmaktadır diyorum. Stewart bununla ilgili R P I kroşeleri ekstra bir bölümde yer vermekte fakat kroşelerin anlatıldığı bölümde diğer bar kroşe seçeneklerini de detaylı olarak açıklamaktadır diyoruz. Dolayısıyla biz hareketli bölümlü protezlerden Kennedy bir ve Kennedy iki protezlere dair bir planlama yapıyorsak ve bu vakada da bar kroşe kullanımını ilgilendiren bir kontraindikasyon yoksa, bar kroşede kullanmam gerekiyorsa sonuçta ben R P I kroşelerimin Bir noktada diğer T-bar, modifiye T-bar ve Y-bar kroşelere göre avantajlarının olduğunu biliyorum. Soru eğer D U S'ta karşımıza çıkacak soru hareketli bölümlü protezlerden Kennedy bir ve Kennedy iki vakalarda bar kroşe kullanımını gerektiren bir vakaysa R P I kroşe diğer üç bar kroşeye göre daha avantajlıdır diyebilirim. Fakat bu noktada özellikle T-bar, Y-bar kroşelerin de kullanımının ifade edilebileceği bir soru yazılabilir mi? Çok zorlanırsa yazılabilir. Nasıl yazılabilir? Vaka özellikle bar kroşe kullanımına uygun bir vaka olarak yazılır. Ve R P I kroşeyi seçeneklerde vermezseniz, vakada da bir bar kroşe kullanımı gerekiyorsa dolaylı olarak T-bar ve Y-bar kroşelerin kullanılabileceği sorular pekala yazılabilir. Fakat bu bir noktada ikincil olarak daha zor seçeneğe gidilebileceği bir durumda yaratabilir diyoruz. Dolayısıyla R P I kroşelerin kullanılamadığı fakat işte diğer üç bar kroşenin kullanılabileceği alandan bir soru yazmak çok zor. Fakat bar kroşelerle tedavinin gerçekleştirileceği durumlarda R P I kroşelerin diğer bar kroşelere göre avantajlarını sayılabileceği birden fazla durum bulunmakta. Biz bu nedenle diğer bar kroşelere kıyasla R P I kroşeleri çok daha fazla duyuyoruz. Birçok soruda R P I kroşeyle karşılaşıyoruz. Çalıştığımız kaynaklarda R P I kroşelere daha uzun yer ayrıldığını görüyoruz. Son zamanda bu nedenle R P I kroşelerle ilgili sorulmuş bir adet soruyla karşılaştık. R P I kroşelerin diğer bar kroşelerden farkı mezioklüzalinde tırnak bulunması, yüzey alanlarının diğer bar kroşe seçeneklerine göre daha küçük olması ve dişte daha az temas noktası içermesi iki önemli avantaj arasında yer alıyor. Aynı zamanda da McCraken'ın R P I kroşeleri birinci seçenek olarak sunduğunu biliyorum diyorum. Ve burada yer alan T-bar, modifiye T-bar ve Y-bar kroşelerle ilgili de özellikle meziobukkal yarıda undercut varlığı ve oklüzel üçlüye yakın undercut varlığının da bir handikap yarattığını biliyorum diyerek R P I kroşelerle ilgili detaylı açıklamayı da tamamlamış oluyoruz. Tekrar geçiyorum. R P I ya da R P A kroşeden hangisini tercih etmeliyim? Bir geride bıraktığım soruda şunun kararını vermiştik. Vaka bir bar kroşeyle tercih edil-, tedavi edilecekse R P I kroşeler mi, diğer bar kroşeler mi? Bununla ilgili kafa karışıklığımız ortadan kalktı. Fakat R P I ya da R P A kroşeden hangisini tercih etmeliyim? Bu noktadaki ikinci soru bu olmak durumunda. Sonuçta her ikisi de fonksiyonel harekete izin veren kroşeler. Fakat farklılıkları neler ya da hangi vakalarda kullanılması gerekiyor? Bunu netleştirmem gerekiyor. Biz sorunun çözümüyle ilgili ilk başta ne demiştik? R P I, R P A her harf bir unsuru ifade eder demiştik. Her ikisinde yer alan R harfi de mezioklüzel yüzlere yerleştirilmiş tırnakları, her ikisinde yer alan P harfleri rehber düzleme yerleştirilmiş proksimal plakları, R P I kroşedeki I harfi I bar kroşeyi, R P A kroşedeki A harfi ise Akers kroşeyi ifade etmekteydi. Dolayısıyla bu iki kroşeden birini tercih edeceksem, yani bar kroşe ya da Akers kroşeden hangisini tercih etmeliyim diye düşünmem gerekiyor. Bar kroşelerin kullanım alanlarıyla ilgili olarak genel kabul görmüş bir takım kontraindikasyonlar bulunuyor. Peki bu kontraindikasyonlar nelerdir? Kontraindikasyonlardan bir tanesi şudur.
Destek dişlerin aşırı linguale devrildiği durumlarda biz bir bar kroşe kullanımının mümkün olmadığını biliyoruz. Çünkü giriş yolu açısından dişin aşırı linguale devrilmiş olması bir bar kroşenin dişe yaklaşımını olumsuz etkileyen bir durum. Ve diş aşırı linguale devrildiği durumlarda bar kroşe kullanamıyorsam bu noktada R P A kroşe tercih edebilirim. İkincisi, yaklaşım açısını engelleyen, bar kroşelerin dişe yaklaşım açısını engelleyen yumuşak ve sert doku undercutlarının varlığı. Bu bölgede bir yumuşak doku undercut'ı da olabilir, bir sert doku undercut'ı da olabilir. Yine B ile ifade edilen bu durum bar kroşelerin dişe yaklaşımını olumsuz etkileyeceği için B ile gösterilen durumda da bar kroşe kullanmak mümkün değildir. Üçüncü ve son olarak ise vestibül sulkus derinliğinin yetersiz olduğu vakalarda bar kroşe kullanımı mümkün değildir. Neden vestibül sulkus derinliğinin yetersiz olduğu vakalarda bar kroşe kullanımı mümkün değildir? Vestibül sulkusun sığ olması rezorpsiyonla ilişkili bir faktördür. Vakada şiddetli bir kemik kaybı ve rezorpsiyon varsa sulkusun derinliği azalmakta. Bu durumda da bar kroşenin dişe yaklaşması mümkün olmamaktadır. Peki bar kroşe yukarıda yer alan üç durumda, yani dişlerin aşırı linguale devrildiği durumlarda, yumuşak ve sert doku undercutlarının olduğu durumlarda ve sulkusun derinliğinin yetersiz olduğu durumlarda neden kullanılamaz? Görselimi büyütüyorum. Ben burada R P I kroşemi görüyorum. Mezioklüzele yerleştirilmiş bir tane tırnağım var. Rehber düzlemde bir proksimal plağım var. Undercut bölgende bir tane I-bar kroşem var. Şu bölgeye bakacak olursam R P I kroşemin bir yaklaşan kolu var. Ve yaklaşan kol hangi bölgeden dişe gelmekte? Diş eti bölgesinden. Zaten bar kroşeler dişe diş eti bölgesinden yaklaşan kroşelerdir. Akers kroşeler ise dişe oklüzelden yaklaşan kroşelerdir. Diş eti bölgesinde bir undercut varsa, diş eti bölgesinde yetersiz vestibül derinlik varsa, diş aşırı linguale devrilmişse burada yer alan yaklaşan kolun dişe bir yaklaşım açısı göstermesi olumsuz etkilendiği için bar kroşe kullanımı da kontrendike ya da handikaplı bir durum ortaya çıkarmaktadır. İşte R P I ya da R P A kroşelerden bir tanesini tercih etmemize dair bir soru yazılmışsa ve bar kroşeleri ilgilendiren kontrendikasyonlardan bir tanesi varsa bu durumda R P A kroşeye dönmek bu vaka için doğru bir uygulama olacaktır. R P A kroşemize bakalım. Mezioklüzelde bir tane tırnağımız var. Rehber düzlemde bir adet proksimal plağımız var. Ve burada undercut bölgesinde oklüzelden yaklaşan bir akers kroşemiz var. Undercut bölgesine oklüzelden yaklaştığı için diş eti bölgesindeki olumsuz durumlardan etkilenmeyen bir kroşe tipi ortaya çıkmış olmaktadır diyoruz. İkinci sorumuzu da bu noktada halletmiş oluyorum. Ben Kennedy bir ve Kennedy iki bir vakada bar kroşe tercih edeceksem R P I kroşenin avantajlarını biliyorum. T-bar, modifiye T-bar ve Y-bar kroşe için de ifade edilen iki farklı handikapı biliyorum diyorum. Bar kroşesi tercihlerimi bu noktada tamamladıktan sonra R P I ya da R P A kroşeden hangisini tercih etmeliyim noktasına gelecek olursak bar kroşe kullanımını olumsuz etkileyecek bir durum varsa R P A kroşe tercih etmeliyiz diyoruz. Yine e, bahsettiğim iki kitap, uluslararası olarak kabul görmüş genel iki kitap içerisinde McCracken R P A kroşelere biraz daha fazla önem veren, açıklama yapan kitaplardan bir tanesi. Stewart'ta R P A kroşeleri dair çok kapsamlı açıklamada görülemiyor. Bu videoyu ben birçok kitabın ortalaması olabilecek şekilde, birçok kaynaktan ortalama verilerin oluşturabileceği şekilde hazırlama gayreti içerisindeyim. Bu noktada R P ve R P A'yı tamamlayarak kombinasyon kroşelere ve son kroşe tercihimize bakıyoruz. Bu, burada soracağımız ilk soru şu: kombinasyon kroşe nedir? Avantajları nelerdir? Ve hangi durumlarda kullanılır? Kombinasyon kroşe nedir sorusunun cevabı, kombinasyon kroşe büküm ve döküm kroşelerin bir kombinasyonu olarak üretilen bir kroşedir. Peki bu kroşe neden büküm ve döküm kroşelerin bir kombinasyonu olarak üretilmektedir? Lingualde yer alan görsele bakıyorum. Dişin dengeleyici, karşılayıcı, stabilizasyon sağlayıcı unsuru yani resiprokal kolu bir döküm kroşeden üretilmiş. Bu bölgenin döküm bir kroşeden üretilmesinin ama avantajı şu: döküm kroşelerin biz daha dayanıklı, daha rigid kroşeler olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla stabilizasyon dengeleme noktasındaki fonksiyonu daha iyi yerine getirecektir. Çünkü döküm bir kroşeden üretilmiştir. Hemen bakıyorum, burada tutucu, retentif unsur olarak karşımıza çıkan kroşe kolu ise büküm bir kroşeden üretilmiştir. Peki büküm kroşeden retentif kısmının üretilmesinin avantajı nedir? Büküm kroşeler döküm kroşelere göre daha ince, daha flexible yani esnek yapıya sahip kroşelerdir. Esnek yapıya sahip olmasından dolayı diş üzerinde oluşabilecek tork etkisini minimum seviyeye indirmektedir. Aynı zamanda da dengeleyici unsurları birer böküm, döküm kroşedir. Büküm ve döküm kroşelerin bu noktada yarattığı avantaj şudur: diş üzerine binecek zararlı yükler azaltılmaktadır diyoruz. Soru bir. Kombinasyon kroşe nedir? Büküm ve döküm kroşelerin bir kombine teknikle üretildiği kroşedir. Avantajları nelerdir? Karşılayıcı kolları döküm, retentif kısımları ise bükümden üretildiği için diş üzerinde oluşabilecek zararlı tork etkileri minimum seviyeye indirilmektedir. Peki hangi durumlarda kullanılır? İşte bu üç soru içerisinde en az veriye ulaşabileceğimiz noktalardan bir tanesi hangi durumlarda kullanılır sorusu yer alıyor. Fakat bununla ilgili de özel bir durum ifade ediliyor. Özel olarak ifade edildiği durum şudur. Biz ne demiştik? Kennedy bir ve Kennedy iki vakalarda R P I, R P A, diğer bar kroşeler ve kombinasyon kroşelerden bir tanesi kullanılabilir demiştik. İşte diğer kroşelerin kullanımlarını olumsuz etkileyen bir durum varsa bunları saymıştık. Bar kroşeler için diş eti bölgesinde yetersiz vestibül derinlik, dişin aşırı linguale devrilmiş olması, yumuşak doku ve sert doku undercutları demiştik. Bu durumda bir bar kroşe kullanımı mümkün değil. Eğer bar kroşe kullanımının kontrendike olduğu bir durum yazılıyorsa ve seçeneklerde de sadece kombinasyon kroşe kullanıyorsa işte kombinasyon kroşenin kullanılabileceği bir durum ortaya çıkmış oldu. Bar kroşe kullanamıyorum. Kennedy bir ve Kennedy iki bir vaka verildi. Seçeneklerde de sadece kombinasyon kroşe var. Sorunun doğru cevabı oldu. iki. Kombinasyon kroşe ile ilgili olarak ifade edilen özel endikasyon alanı ise şudur. Periodontal olarak kaybın olduğu durumlarda fleksibilitesinden faydalanabilecek, maksimum faydalanabilecek bir kroşe olarak ifade edilmektedir. Periodontal harabiyetin olduğu, dişlerin de birbirlerine splintlenmediği durumlarda kombinasyon kroşelerin kullanılabileceği dair ifadeler kaynak kitaplarda yer almaktadır diyoruz.
Bu kroşeler içerisinde belki en dar alanda kullanılabilecek ya da en son tercih edilebilecek kroşe tiplerinden bir tanesi kombinasyon kroşe. Fakat sahip olduğu özelliklerden dolayı da soru yaratılmaya uygun, müsait olan bir kroşe seçeneğidir diyoruz. Uzun ve kapsayıcı birçok kroşe tipini açıkladık ama esasında şunu gördük. Bar kroşeler içerisinde vaka bir bar kroşe kullanımına uygunsa R P I kroşenin avant-, sahip olduğu avantajlardan dolayı kullanım alanının biraz daha geniş olduğunu görüyorum. Fakat istenilirse T-bar, modifiye T-bar ve Y-bar kroşelerden de bir soru yazılabileceğini biliyoruz. Bu ister handikaplarından, ister kontrendike olduğu durumlardan yazılır. İstenirse çok genel anlamda aşağıdaki kroşelerden hangisi Kennedy bir ve Kennedy iki vakalarda kullanılabilir şeklinde bir soru yazılır. Seçeneklerde de kullanılabilecek sadece T-bar kroşe verilebilir. Ya da seçeneklerde de sadece Y-bar kroşe verilebilir. İstenilmesi durumunda soru yazmaya uygundur. Fakat bir vaka verip en idealin sorulması durumunda seçenekler aslında çok da daralmaktadır. Neden? Çünkü ideal demek bir şeyin ortalaması demektir. Hem birçok noktada avantaj barındıran hem de diğerlerine göre üstünlüğü fazla olan durumu ifade etmektedir. En idealin sorulduğu durumlarda aslında netiz. Neden netiz? Bir bar kroşe kullanımına uygun vakaysa diyorum ki R P I kroşenin diğer bar kroşelere göre bir takım avantajları var. R P I kullanamıyorsam en ideal kroşem R P A ya da kombinasyondur. Seçeneklerde hangisi yer alıyorsa buna yönelebilirim şeklinde bir yaklaşımım oluyor. Ya da kombinasyon kroşenin avantajları nelerdir, hangi durumlarda kullanılabilir gibi genel temel bilgi sorularıyla da karşılaşılabilir diyoruz. Bu noktada soruyu tamamlamadan önce çok yakın tarihte bu iki bin yirmi dört sonbahar D U S'unda sorulan R P I kroşenin hareket biyomekaniği ile ilgili bir videoyu daha önce paylaştım. Telegram kanalında bununla ilgili de bir video yine yüklemiştik. Kaynak kitapları taradığımda R P A kroşenin hareket yönü bana birkaç kez soruldu. R P A kroşelerin hareket yönleriyle ilgili açıkçası kaynaklarda direkt R P A kroşenin hareket yönüne dair bir görsel bulamadım. Fakat bir Akers kroşenin posterior bölgeden kuvvet uygulanması durumundaki hareket yönüne dair görsel bulabildim. Bu noktada da sizden şu geri dönüşü aldım. Hocam standart olarak Akers kroşede tırnak distal yüzde ama R P A kroşede mezial yüzde. Tırnak pozisyonunun yerinin değiştirilmesi etkiler mi? Sonuçta tırnak burada bir dönme merkezi olarak göreceği için hareketin biyomekaniğini etkiler. Fakat taradığım hiçbir kılavuz kitapta da R P A kroşenin birebir spesifik olarak anlatıldığı bir hareket yönü göremedim diyorum. R P I kroşe haricinde kaynak kitaplarda diğer kroşelerin hareket yönleriyle ilgili görseller var mı? T-bar, Y-bar kroşelerle ilgili Stewart'ta hareket yönlerine dair görseller gördüm. Yine R P I kroşeye benzer bir şekilde meziogingival ve mezial yönlerde hareket ettiğine dair görseller var. Eğer ihtiyaç olması durumunda bu görselleri Telegram kanalından T-bar, modifiye T-bar ve Y-bar kroşeler için hareket yönlerine gönderebilirim diyorum. Bu noktada sorunun çözümünü tamamlıyorum. Önümüzdeki süreçte herkese sağlıklı, huzurlu, başarılı bir sınav süreci geçirmesini diliyorum. İnşallah gönlünden geçen, gönlünüzden geçenler nasip olur diyorum. Az bir süre kaldı ama bu süre çok verimli kullanılabilir. Her gün bir netten daha fazla netler bile arttırılabilir.
Kalan süre içerisinde birden fazla derste eksik gördüğümüz, ihtiyaç hissettiğimiz alanlara odaklanmak bu süre içerisinde bize yardımcı olacaktır. Çünkü tüm branşlarda belli spesifik noktalara şu anda ihtiyaçlar yoğunlaşmıştır diye düşünüyorum. Bu süreyi herkesin çok verimli geçirmesini temenni ediyorum. İnşallah Nisan sınavı sizlerin sınavı olur diyorum. Ve iyi akşamlar diyorum. Görüşmek üzere.